Arkadaşlar video başlamadan önce abone like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu video bayağı güzel güzel olacak. Ondan dolayı abone olursanız çok iyi olur ve 250 like gelirse Yaramaz Çocukların devamı gelir. O zaman başlayalım. Oyun biz kafamıza niye bu pomponları giydik lan? Ne bileyim ben lan. Bilmiyorum, garip garip pomponlar. Bu pomponlarla ne yapacağız acaba? Gel kardeşim, gel gel gel. Allah'ım ya. Dayı çekilsene ya. Ya kaynak yapma ya. La burada sıra mı var ya? Düt. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben de geçiyorum benim kardeşim. Aa, kafamı vurdu. Hadi kafamı vurmuştum ya. Aa, çekin bakalım. Aa, kafam. De. Dayı burada ne oluyor? Biz niye pompon giydik?
Burada yılbaşı partisi var. Siz aileniz yok mu?
Yo, biz aileden kaçtık ki.
Allah'ım yarabbim, niye böyle sallanıyor lan? Ay ay oh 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 oh.
Bak burada welcome yazıyor. Welcome, volkan yazıyor. Volkan. Volkan diyor orada. Hadi abi ne demiyor bunlar ya? Kutlayacağız kutlayacağız, az kaldı çocuklar. Hadi bakalım Allah'ım. Ya çekilin ya, biz bakacağız ya. Ya. Bunlar gene karıştırırız biz, her yere bakarız, boş ver. He. Allah. Oh. Ana kocaman ağaç var lan ya, rengarenk.
Aa, ay kör oldum, bu ne be böyle? Aa, ördek çıkıyor.
Ben sevmedim bunu ya.
Çok kötü. Ay, istemiyorum. Buna bastım tuşuna.
Hiçbir şey olmadı. Gel lan kabloları falan çıkaralım. Yok oğlum, yasaktır şimdi. Bir şey olur bize yine. Doğru diyorsun. Bu ağaçtan da geçemiyorum ki ben ya. Ağaca çıktım. Allah. Ana burada yıldız var lan kocaman. Bakayım bakayım. Yıldız var burada kocaman. Oo, ben de oyuncak buldum. Bakayım nerede koy? Ana kocaman. Aa! Aa! Oğlum sana da her şey oluyor ya. Allah. Hepsi. Aa!
Aa, kafama çocuk düştü.
Aa, kardeşim, kardeşim. Kardeşim ne oldu sana? Ses geldi.
Allah Allah. Allah Allah, karışık çıktı. Çocuk iyi misin çocuk? Çocuk iyi misin çocuk? Allah Allah, çocuk. Çocuk düştü.
Aa, la ben eziliyorum, ben eziliyorum.
La o zaman şunu. Aa, kıyamet çıktı.
Ne oluyor lan acaba? Noel Baba valla garip garip şeyler oluyor. Ben Noel Baba. Evet. Ne diyorsun amca? Çocuğa ne oldu? Çocuğa bir şey olmadı.
Kardeşim neredesin ya? Kardeşim, kardeşim. Donut donut durma lan Totoş. Kardeşim, kardeşim neredesin kardeşim? Aa buradayım lan, sana bir şey oldu sandım ya. Bir şey oldu sandım. Bir şey oldu, ben düştüm. Nereden düştün lan? Şeyden düştüm. Dikkat et bak, kafanı vurma. Ben kafamı vurup düştüm.
Nereden düştün ki sen? Allah Allah ya.
Neyse. Bak yerde bir şey var. Bak kıyafeti düşmüş birisinin. Ben giyeceğim bunu. Aa Noel Baba oldum. Ana çok garip lan. Üşüdüm ben, kısa kollu giymişim. Sen tozoş musun lan? Kar yağıyor. Niye kısa kollu giydin? Neyse. Sana da buluruz. Dayı ne satıyorsun burada sen? Ne satıyorsun?
Bilmiyorum ki, bakayım ne satıyormuş. Aa, ışıkları kapatabiliyormuşum ben burada.
Ha dayı tamam dayı. Sen bir şey satıyor mu? Dayı sen bir şey satıyor mu?
Ben bir şey satmıyorum. Ha, tamam dayı anladık.
Arkadaki dayı ne satıyor? Patlamış mısır satıyor. Lan senin ne işin var burada o zaman lan? Sen hiçbir şey satmıyorsan senin ne işin var? Ah. Patlamış mısır istiyorum ben. Patlamış. Çekil lan dayı. Sen ne yapıyorsun? Abi ben patlamış mısır istiyorum. Patlamış mısır var mı? Lan ne kafama çıkıyorsun? Çekil Totoş. Abi patlamış mısır var mı? Patlamış mısır. Patlamış mısır var mı abi?
<laughs> Yapıyorum çocuklar, yapayım. Ücretsiz, hemen ücresiz şöyle. Tamam abi, hemen şöyle pişiriyorum pişiriyorum abicim. Ne yapıyorsunuz siz? Ay siz.
Ne diyorsun abi, sen kafayı mı yedin?
Evet. Şimdi ben buna koyacağım.
Ne anlatıyorsun be dayı sen ya? Bu ne dayı, böyle garip bir beşik var. Bu ne?
Bilmiyorum onu. Ha, ışık o, ışık ışık.
He tamam dayı, iyi o zaman.
Hadi bakalım ne zaman? Aa, işte patlamış mısırınız hazır. Al kızarmış mısır.
Abi onu yakarsın bizi abi. Abi yakarsın bizi.
Dikkat edin ha, sıcak biraz.
Abi çok sıcak o. Sıcak abi, yakarsın buraya valla. Yakarsın buraya. Aa!
Patladı. Patlamış mısırınız vallahi da yiyin. Aa, koyuyorum ben masaya, tamam mı? Abi yiyelim gel. Aa, ayağımı kırdı bu çocuklar benim ya. Ne kadar yaramazlar. Hayal fişek. Vay vay hayal fişek.
Ama şeyde patlasın yani, şu
havai fişek patlatma anını patlasın, yoksa biz patlarız. <laughs>
Bitti bitti bitti. Bitti. Bak orada satıcı matıcı var. Bakalım onlardan bir şey alalım. Evet evet doğru diyorsun. Orada satıcı var, satıcı. Aa ne satıyor lan acaba?
Ücretsiz dağıtıyorum, ücretsiz dağıtıyorum, satmıyorum. Havai fişek mi alacaksın? Evet, havai fişek alacağım. Uhu, ben de uçuyorum havai fişekle. Fıçı. Evet, evet galiba adam osurdu.
Allah dayı ne yapıyorsun?
Allah'ım yarabbim.
Evet
gidebilirsin abi sen. Evet, havai fişeğini almayı unutmadım, neyse.
Allah Allah, hemen kafama düştü. Neyse. Evet, ne istiyorsunuz ya? Allah'ım biz bunu mu bekleyeceğiz ya? Neyse çocuklar geçsin şimdi, çocuklar meraklıdır.
Ama havai fişek ve bomba falan var burada.
Biz havai fişek istiyoruz. Havai fişek.
Ama çocuklar havai fişek alanında patlatacaksınız değil mi?
Buna bastım. Aa! Aa!
Noah babaya ne oldu? Cadıya dönüştü Noah baba. Şapkasına ne oldu? Patlattık burayı. Allah belanı versin çocuklar. Aa, arada kaldım. Ne oldu, ne oldu?
Bilmiyorum. Gel gel biraz yaramazlık yapayım. Çekil lan dayı. Şunu kapattım ben. Kapattım. Hatta şunu direkt kıracağım ben. Tamamdır. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Çocuğum ne yapıyorsun çocuğum?
Şuna bastım. Oo, şalter randı. Oho, çok güzel. Kapattım onu. Bu ne böyle? Watcha.
Allah, ne yapıyorsun çocuğum?
Hadi gel ağacı sökelim. Ağacı sökelim. Çok doğru diyorsun. Hadi ağacı sökelim. Hadi bakalım. Şöyle hep beraber. Ağaç uçtu. Ağaç nerede? Lan ağaç patlamış. Hadi bakalım. Uça! Aa, kocaman. Ben gene öldüm. Gel şunu sapını da şu diğer dükkana atalım. Aa, ben kör oldum. Uça!
Dayı ne yapıyor? Aa, o ne?
Oo! Sok sok içine, sok sok iyice sok.
Bu ne lan böyle?
Aa, yanıyorum. Yaktık dükkanı, çok güzel. Hadi bakalım devam edelim. Kardeşim sen neredesin?
Ben kör oldum galiba, önümü göremiyorum. Topçuk topçuk şeyler var burada. Önümüzü göremiyoruz. Önümüzü göremiyoruz. Aa, aa, lan çocuklar ne yapıyorsunuz? Aa, önümüzü göremiyoruz. Bu ne lan böyle totoş?
Aa, kafama kafam. Aa.
Dayı sen hayırdır lan? Dayı aslı sen hayırdır? Ne ettiriyorsun? Ne ettiriyorsunuz lan?
Aa, kavga çıktı. Kaç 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 kaç. Aa, kavga mı çıktı?
Fıça! İkisini birden öldürdüm. Tek taşta üç kuş. İki kuş oğlum, bak ikisi öldü.
Hayır, üç kuş tek
taşta kuş olmuyor mu?
La biz ne konuşuyoruz? Boş ver, ilerle ya. Hadi şu makineyi de bozalım. Gel gel. Çekil lan adam. Aa! Çekil şöyle. Aa, tamamdır. Ah, bu makineyi bozacağım ben. Bu makine.
Çocuklar bakın bu kadar yaramazlık yaptığınız yeter ama ya. Ana çok korktuk sanki. Ah, bak söktük buraları da. Çocuğum ne yapıyorsunuz? Ama, aa.
Bu makineyi de sökeceğim.
Ben çok iyi olacak. Makineyi mi sökeceksin?
Evet, makineyi sökeceğim şöyle.
Hı, tamamdır. Makine ana burada bomba varmış. Aa, bak bomba buldum abi. Abi bak bomba buldum. Sen seviyor musun bunu? Aa, ye bomba. Aa, sıkıştım dayı, çekin, ne atom bir şeymişsin sen ya. Eh, eh. Neyse biz buraya karşıladık. Burada karşılayacak bir şey kalmadı. Buradaki yılbaşı partisini şey yaptık. Biz başka yılbaşı partilerini bozalım. Evet. Yılbaşı da birazdan geliyor zaten, iyice hava karanlık oldu. Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Arkadaşlar da abone olup like atarsa çok iyi olur. Evet. Pırtık. Zot pırt. Zot pırt. Aduke.